Tarık. Polisler de var burada. Ya, onlar da tertibat almış, iş büyüdü. Ayhan'la Gönül'e bir şey yapamadık. Ne diyorsun? Pavyon birbirine girdi, durum kötü. Ne yapalım?
Allah cezanızı versin be! Bir sürü itsiniz orada! Bir şey yapamadınız mı? Bana bak! Ben arabayla İzmir'e gidiyorum, anlaşıldı mı? Saat tam 5'te beni Kabataş vapur iskelesinde bekleyin. Şoför arabayı alsın karşıya geçirsin. Arabaya karşıda bineceğim ben. Hadi hazırlan, gidiyoruz artık.
İstediğin yere git ama beni de beraberinde götüremezsin, anlıyor musun?
Kes sesini be! Bir de senden mi uğraşacağız?
Hayır, beni daha fazla korkutamazsın. Korkmuyorum artık senden, anladın mı? Senin ne adi bir insan olduğunu öğrendim artık.
Sen bilirsin ama unutma ki Ayhan elimizde. Ve en küçük bir hareketinle onu öldürebilirim. Yalnız onu değil, seni de.
Hayır, hayır, Ayhan'a bir şey yapamazsın.
Ayhan'ın yaşaması senin elinde.